Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyun adı Minecraft. Evet arkadaşlar, Minecraft oynuyoruz bugün. Bonus sandıkla başladık hemen. Hemen lafı uzatmadan şöyle hızlı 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 hızlı. Resmen speedrun yapıyormuş gibi bir halim var şu an. Ah. Ya ben seninle 90 dakika uğraşmak zorunda mıyım? Tamam, şu an baltayı şuraya almam lazım. Şimdi arkadaşlar hemen bunu kırıyorum. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Neyse biz devam edelim. Hemen odunlarımızı kırmaya devam edelim. Arkadaşlar bu arada ne diyecektim? Bir şey diyecektim. Evet, kanalımız 30 abone çok yaklaştı. Çok güzel bir yerde de doğdum bakın. Kanalımız 30 aboneye yaklaştı. Size çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada şey düşünüyorum. Böyle 4 kişilik bir video ya da 3 kişilik bir video. Yani olabilirse, yani eğer uygun olursa arkadaşlarımla birlikte Bayram'la kanalı var. Bayram Demirel diye. Onun kanalı var. Ali Çimenoğlu olabilir. Ya da Mustafa olabilir. Çünkü onlarla birlikte Minecraft falan oynayabiliriz. Bunun için de arkadaşlar bol bol like atmayı unutmayın. Biliyorum çok uzun zamandır video gelmiyor. Yani çok uzun zamandır değil de yani en son Geometry Dash çekmiştim. Size sormuştum en son sonrasında ne çekeyim diye. Brawl Stars çek dediniz. Ama arkadaşlar benim Brawl Stars'ta şöyle bir sıkıntım var. Tablette şöyle değişik bir sıkıntı var. Wi-Fi ağında oturum açın diyor ve internet bağlantısı aniden gidiyor. Bunun yüzünden de ben Brawl Stars'ı istediğim gibi oynayamıyorum. Tabii zar arkadaşlar kuşun sesini aldırmayın. Koş! Çıtır. Çıtır. Hadi bak videoyu kesme ne olur, tamam mı? Videoyu kesme. Evet arkadaşlar kuşla ilgilenelim. Neyse. Biz devam edelim. Evet arkadaşlar şu an şöyle güzel bir yerde başladık. Bayağı iyi. Şu koyunumuzu keselim abi. Günümüz çıksın. Gece için uyuyacağımız yer olur. Evet arkadaşlar. Domuzu. Arkadaşlar şöyle bir kural koyalım mı bu survival'a? Domuz eti yemek yasak. Yani domuz kesemem. Eğer bir kesilmiş domuz varsa onun etini Ne bileyim, köpeğe veririm. Yani domuz eti yemek haram yani. Dinimizde domuz eti yemek haram olduğu için ben de Minecraft'ta bu seri... Evet haklıyım, evet. Evet, bana destek çık. <laughs> Kuşla aramdaki bir çelişki. Neyse. Arkadaşlar evet, dediğim gibi dinimizde hani domuz eti yemek haram olduğu için ben de oyunda da olsa, yani bu bir oyun olsa da seni yemeyeceğim. Sadece koyun eti yiyeceğim. Domuz eti yemeyeceğim. Allah kırıldı. Tabii o kadar kırarsan tabii kırılır. Evet arkadaşlar, domuz eti yemeyeceğim. Onun dışında tavuk eti yiyebilirim. Balık yiyebilirim. Koyun yiyebilirim. İnek yiyebilirim. Tavşan eti de yiyebilirim ha. Tavşanın etini de yiyebilirim. Çünkü tavşan eti yemek hiçbir şekilde haram değil. Yani evet. Çünkü diğer türlü ben kaç kere tavşan eti yedim. Kaç kere yedim? Bilmiyorum ben de. Ya da ördek eti yeme. Ördek yok lan oyunda. Olsun, yine sizi bilgilendireyim. Ördek eti yemek de haram değil. Şöyle bir şey diyorlar. Hindinin eğer etini yerseniz diyorlar, öbür dünyada sizin üzerinize atlayacak diyorlarmış. Yani dini olarak bunu söylüyorlar. <clears throat> Aa, at. At var. Atı belki evcilleştirebiliriz ha. Ama galiba burada böyle bin deyince hemen böyle bin deyince hemen böyle evcilleşiyor muydu? Her yerde evcilleşiyordu. Ben 2 dakikada hemen at evcilleştirdim lan. Öyle bir rekor olsaydı yapardım yani. En hızlı at evcilleştirme rekoru. Buzula gidelim mi? Çünkü orada belki gemi falan olur. Ne lan? Oo. Arkadaşlar gece oluyor. Acilen koyun. Ha, tavuk. Tavuk eti de yiyebiliriz. Tamam, tavuk eti de yiyebiliriz. Tavuk etinde de sıkıntı yok. Neden? Çünkü tavuk etini her zaman yemiyoruz. Değil mi? Tavuk etini akşamları mis gibi yersiniz. Akşamları bakın, bir de akşam oluyor. <laughs> Yani onun dışında koyun eti. Kurbanda koyun kesersiniz yani. Koyun etini kurbanda yiyorsunuz. Ve bu gerçekten sevap. Çünkü Allah'a bir kurban vermeniz gerekiyor. Hey tablet. Hey, bunu ben yapmıyorum arkadaşlar. Sadece kendisi yapıyor şu an. Ellerim boşta, ellerim boşta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ellerim şu an boşta. Tabii siz görmüyorsunuz. Ellerim boştayken tableti temizlememe rağmen her zaman tablet bir şekilde kendisi oynuyor. Acaba ne? Bana söyler misiniz? Çok güzel batıyor be güneş.
Arkadaşlar şimdi sizin için bu görüntü birazcık patlayacak. O yüzden ben şöyle bir ayarlardan bir şey yapmak istiyorum. Grafiklerin sesini yükselteceğim. Birazcık şu videonun en başındaki sesi dinleyin siz. Evet, geldik. Şimdi ben size bunu soracağım. Bu ses hangi ne yani? Evet, bu sesi çıkaran şey nedir? Bakın arkadaşlar, bu bir yaratık olabilir. Megafon demeyin. Megafon sakın demeyin. Bir megafon demeyin ya da siren sesi demeyin. Çünkü bunlar değil. Bunlar değil abi. O. Koyun var mı koyun? Gece oldu arkadaşlar, ben parlaklığı arttırdım. Siz görün diye. Şimdi çöp olmasın video. Bazen çöp olabiliyor videolar. Hadi hadi artık hadi. Ya intihar mı edeceğim lan gerizekalı tablet. Gerizekalı. Arkadaşlar bunu demek zorundayım çünkü yoksa videoma çocuk içeriği veriyorlar. Evet. Videoma çocuk içeriği vermeyin lan gerizekalı. Evet. Bunları demem lazım çünkü diğer türlü sizin attığınız yorumları ben göremem. Hatta yorumları atamazsınız lan siz. Evet doğru. <clears throat> Evet. Evet. Tekrar mı tablet? Arkadaşlar ben videoyu bir durduruyorum. Tableti tekrar temizleyeceğim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Lan. Hayır. Sakın gelmesin lan o. Arkadaşlar. Tamam bunu ben kendim şey yaptım. Merhaba at. Benim atımsın sen. Arkadaşlar şöyle bir batık falan bulsak mı acaba şuradan? 1988. Hadi arkadaşlar 1881'e getireceğim bu konumu. İlla bu konumu 1881'e getireceğim ben. Cidden. Getirmek istiyorum. 1881 olsun. Aga be. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir yeri 9 yapacağım, bir yeri 5 yapacağım. Hadi.
Hadi bak. Buradan 9. Da şu 5'i nasıl yapacağız? Şöyle gidince olmuyor. Sağ sol değil. Ha, yükselti. Onu yapamam maalesef arkadaşlar. Neyse ben 1800 1881 yapacağım. Konuma en azından 1881 yapalım. Değil mi? Çok fazla uğraştım arkadaşlar. Ve konumuz 1881. Tam burası. Tam bir blok diyemeyiz. 4 blok. Gördüğünüz üzere. Ben burada balık tutayım. Ha, oha! Tam ev işte be. Abi bu ne? Bu ne? İglo gibi oluyor ya bazen şöyle iglolar oluyor. Şunu abi. Çok fazla igloya benziyor da. Bu arada arkadaşlar çok kolay da olduğu için hiçbir şekilde bir yaratık gelmiyor. Selam iglo. Ne haber? Şu an yaptığım şey çok boş da. Evet. Evet. Kaçın. Evet. Hayır, reklam olmaz. Lan. Bir dakika, ben bu sesi çıkarınca niye telefon bir yana dondu? La? Ne oluyor la? Aa! Neyse durun. Hadi gidelim. İşte böyle. Bakın buzun üstünde daha çok zıplarsınız. Evet arkadaşlar şu an çok boş yapıyorum. Video çok geç, çok boş geçiyor. Çok üzgünüm. Tabii ki Minecraft'ta tabii ne yapabilirsin ki? Değil mi? Sadece bir survival yap yeter. Sizin şeyiniz için yani geceleyin pek bir şey yapmak istemiyorum. Çünkü belki videoda gözükmeyecek. Tam gözükmeyecek ya da. <clears throat> Bu yüzden gece çok bir şey yapmayacağım. Ya birkaç ağaç kırarım o kadar. Bir tane şey yapsam ya. Crafting table yapıp oraya bir tane ev yapıp. Nice. Aha.
Gel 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 gel. 2 stack odun kırmışım. Çok başarılı. Ve bir stack de huş. İşte bu be. 8 tane büyük orman. 12 tane de şey var. İşte bu. Bu 12 tanesinden bir tane şey yapalım. Crafting table. Sonra birkaç tane çubuk yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar <clears throat> lan. Lan. Hayır. Evet. Crafting table'ımızı koyduk. Şimdi arkadaşlar ben burada ne düşünüyorum şu an? Şu anda ne yapacağımı düşünüyorum. Güzel şehrin bir ev yapacağım. Aynen öyle. Bu crafting table'ı ben niye koydum? Şimdi arkadaşlar ben bu crafting table'ı şu açık alana koymak istiyorum. Çünkü evimiz orada başlayacak cidden. Ya evimiz burası. Yeniden doğum alanına çok yakın olmasını düşündüm. Hadi başlayalım o zaman. Nasıl yapacağız şimdi evimizi? La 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 Allah şunu. Tamam, ben çok kötü söylüyorum. Ya video sen de şurada. Evet. Neyse. Geçelim arkadaşlar bunu. Aa, inekler geldi. Çok değişik abi. Yakında şurada bir Allah cezanı. Evimi yani niye böyle bir yere yapıyorsam? Dün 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 dün. Bir dakika arkadaşlar, şöyle güzel şarkılar açalım mı? Bir dakika arkadaşlar. Ev yaparken arkadaşlar bunlara çok ihtiyaç... Ne? Nasıl? Nasıl ya? İnternet nasıl olmaz?
Arkadaşlar internet yok. Vay hop. Lan. Lan. Ha, geldi. Evet. Bu şarkıları hepiniz çok seveceksiniz. Tabii ki bu. <laughs> Geç ya. Hey. Bir dakika arkadaşlar. 3 50 mi? Hı, tamam. Ne oldu arkadaşlar? Bir dakika. Allah'ın cezası ya. Geç. Saçma sapan reklamlar. Ne güzel biz burada şey dinliyoruz, şarkı dinliyoruz mis gibi. Ben de diyorum arkadaşlar bu ne? Ha, odun bitti. Lan lan lan.
Lan bir git tablet. Allah'ım ya. Arkadaşlar şu an ben oynamıyorum. Bakın. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeterli. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın ve bay bay. Allah senin belanı tablet.